Buza dikkat edin ha. Anam. Mahallenin bütün dedikoducu karıları oturmuş ya oraya.
Bana bakın. Metin durun. Sakın bunların ağzına laf neyin vermeyin.
Bana mı dedin babaanne?
He?
Be oğlum.
Ya yok anam yok annem, o laf laf o.
Hasibe.
Canım.
Selam.
Merhaba.
Ne oldu kız? Bizi ziyarete mi geldin?
Yok ayol. Ne ziyareti? Baksana bavullarla gelmişler.
Temelli mi geldiniz kız?
He vallahi ya. Ya evimizi, komşularımızı çok özledik. Hasretinize dayanamadık, kalktık geldik.
Hadi lan oradan. Koskoca lüküs konakta otururken kırık gece kondunu mu özledin?
Zehra, bacım, sen böyle maneviyatlı şeylerden anlamazsın. Vallahi insanın evisi gibi yok.
He.
Ya bak, bülbülü altın kafese koymuşlar da illa ki de mahallem demiş. Ya. Sen de bir şey desene ya.
Vallahi dünürlerimiz çok ısrar etti. İlla kalın, illa kalın dediler de biz yok evimize gidelim dedik.
Atma kız. Hepimiz din kardeşiyiz. Oldular mı sizi?
Hasbinallah. Kız niye kovacaklar? Olur mu hiç öyle şey? Vallahi kendi isteğimizden kalktık geldik.
Tabii tabii biz de yedik.
Allah Allah. <laughs> Tövbe yarabbim.
Kız Pembe, geçen çarşıda karşılaşınca kafanı çevirip geçiyordun. Ne oldu? Gene geldin aramıza.
Anne ben burada kalamam ya.
Öyle mi kızım? Aa, bütün bunları ananı ispiyonlamadan evvel düşünecektin. Uğursuz.
Uyuz.
Anam vallahi evli kızlarını kovmuşlar. Ne olmuş bunlara böyle?
Ya size ne be, size ne?
Mavi.
Mavi gel anam gel.
Sen karışma annem. Sen dur evladım. Sen bunlarla baş edemen çocuğum. Aa bakın. Vallahi şu mahalleme gelmenin şerefine. Şimdi alayınızı öyle bir döveceğim ki çit gibi çitleyeceğim lan. Çitleyeceğim vallahi.
Dur, ne yapıyorsunuz siz ya? Çekilin. Çekil Mete, çekil ablacığım sen. Ya ayrılın. Allah Allah, ne oluyor ya? Dur. Mete. Allah. Ya anne bırakın birbirini ya. Ne oluyor ya? Bırakın. Ya anne bıraksana, bırak. Bırak. Bırak anne. Metin alacağım sen çekil, karışma. Ya yeter.
Gel buraya.
Dur. Metin. Metin. Çekil diyorum sana. Ya yeter, bırak. Ne oluyor? Pembe bir şey yapsana. Ay abla ben kendimi rezil edemem ya.
Seni vallahi.
Ya yeter. Yeter. Ne yapıyorsunuz ya?
Terbiyesizler.
Sensin terbiyesiz.
Aa, üf be.
Maşallah siz de pek güzel karşıladınız. Ağzınıza sağlık. Tüh, Allah kahretmesin sizi.
Kendin atladın üstümüze.
Kız konuşma.
Hadi.
Tamam yeter. Hadi anne.
Aa, mahalleden gittin ya.
Fatma.
Arsızların yanında durmuyorlar ya.
Tamam sus. Kes.
Mavi, Fatma, siz Melihatgil'e gidin. Orada bekleyin beni. Ben gidip şu kiracıyla bir konuşacağım.
İyi ya tamam.
Hadi. Hadi siz de işinize bakın.
Konuşma.
Yürü. Hadi yenge tamam. Yürü. Anne.
Yürü.
Yürü Metin yürü.
Hadi yürüyün ya, yeter, siz de susun artık.
Aa bu ne ya?
Yürü bırak ya şunları.
Allah Allah.
Tamam hadi, hadi gidin.
Üf, hadi kız gel, gel otur.